Kardeşlerim, on beş Ocak Perşembe gecesi yani Miraç gecesi kılınacak on iki rekatlık çok kıymetli bir namaz söyleyeceğim. Bu namazı unutmamak için şimdi bu videoyu kaydedin ve herkese bu namazı anlatın. Rivayetlerde kim bu namazı kılar ve namazdan sonraki tesbihleri çekerse dünyaya ait, ahirete ait ne isteği varsa yeter ki haram olmasın, Allah onun isteğine cevap verir diye buyruluyor. Peki bu namazı nasıl kılacağız? on beş Ocak Perşembe yani Miraç gecesi akşam namazında ta sabah namazına kadar herhangi bir vakitte iki rekatta bir selam vererek on iki rekat namaz kılacağız. Niyet ederken niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya diyeceğiz. Ve ilk rekatta önce Subhaneke, sonra Fatiha suresi, sonra bildiğimiz bir sure okuyacağız. İkinci rekatta önce Fatiha suresi, sonra yine bildiğimiz bir sure okuyacağız. Ve böyle her iki rekatta bir selam verip on iki rekat namaz kılacağız. Namaz kıldıktan sonra yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber, yüz kere estağfirullah, yüz kere de Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed diyeceğiz ve dua edeceğiz. Bu namazı kılıp bu tesbihleri çektikten sonra yapılan duada dünyaya ait, ahirete ait ne isteğiniz varsa Allah onlara cevap vereceğini vaat ediyor. Bu yüzden bu kıymetli namazı mutlaka kılın ve eşiniz, evladınız, çevreniz, komşunuz kim varsa bu videoyu da herkesle ama herkesle paylaşın. Herkesin bu namazdan haberi olsun. Bu videoyu bilerek Miraç gecesinden birkaç gün önce çektim ki herkese ulaşsın ve milyonlarla o gece bu namazı kılalım diye. Rabbim hepimizi Miraç gecesine kavuştursun ve bu namazı kılmayı hepimize nasip eylesin.